Merhaba arkadaşlar. Bugün yine annem avatarımı yapıyor. Allah!
Dikkat. Evet, anne avatarı part three. Avatar. Nasıl olsun Peracığım avatarımız?
Anne kaç kere diyeceğim istedi oh, istediğini yap diye.
Okey. Yeni bir şeyler görüyorum burada.
Çok aldım.
Oh my goodness.
Hepsi seksen beş Robux olabilir.
Oh. Nasıl bir stil yapalım bu sefer sence?
Ya anne istediğini yap.
İstediğimi mi? O zaman biraz vakit alacak. Biraz çok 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 fazla opsiyon olduğu için.
Anne ben de avatar yapacağım diyorum da hepsi çok yani şey karar verin. Ben normalde hep bu saçı kullanıyorum.
Ha, evet hatırlıyorum bu saçı. Hmm, çok rapper galiba. Ha Pera?
Bilmiyorum.
Bakalım bakalım bakalım, bu kadar opsiyon arasından da seçmek çok kolay değil. Aa, böyle bir çiçek kız yapalım mı? Ne dersin?
Sen çiçek hani sevmiyordun?
Çiçek kız. Hippie.
Hani sen çiçek hiç sevmezdin?
<laughs> Kızım.
Öyle çiçekli elbise görüyorsun gezerken. Iiii Pera bu çok kötüymüş. <laughs>
<laughs> Akımın adı o. Akımın adı.
Bu mu?
Hmm, bunun da kulakları bu ne böyle? Sivri sivri.
Elf kulağı, elf, elf.
Elf. Hmm, bu nasıl?
<laughs> Anne o bedava.
Of.
Bu da bedava.
Çok kararsız kaldım. Bedava olması onu çirkin yapmaz. Ay ama çok çirkinmiş. Bir dakika bir dakika. Sanırım bulacağım. Yes.
Bu mu? Tamam yes.
Evet. Why not? Değişik bir şey olsun. Bu sefer de gri olsun.
Oo, çok güzel saçım oldu. Çok şaşırdım.
Peki. Next.
Yüz yüz.
Tamam kalsın bu yüz. Ama bu da çok şaşkın ya.
Bu kas.
Çok.
Bu nasıl anne?
Aa, o dişler hayır. Bu avatarın yüzüne bakmaya da oo, çok üzgün.
Peki bu nasıl?
Çok gereksiz.
Bu nasıl?
Hmm.
Bunu en son kullanmıştım.
Çok kararsız ve ifadesiz gördüm. Neşeli bir avatar yapmaya ne dersin? Yes. Aynen öyle.
Bu nasıl?
Aa, bu daha iyi sanki.
<laughs> Kıyafet.
Chuckle. Evet. Şimdi kıyafet mi?
Şu üstlere gelince benim çok canım sıkılıyor.
Peki. Neden? Ben de bu üstlere bayılıyorum.
Hmm, Biraz önce bir gri oldu bu. O neydi?
Gri mi oldu gri? <laughs>
Cozy Bee. Ee, biraz önce buna ben ilk bastığımda bu önce gri oldu. Nasıl oldu o?
Ne gri oldu?
Şu böyle önce gri gibi oldu.
He, o internetten anne.
Hadi ya, o iyiymiş çünkü. <laughs> Pera, üst niye hiç almadın? Bu kadar mı üstü var?
Evet, çok Robux'u yetmiş beş, seksen beş, yetmiş Robux'lar.
Yüzlerce saç alacağına biraz üst alsaydın ya.
Anne şu klasik gömleklerden tam toplam bir milyon tane olabilir.
Hmm.
Seçmeye de bilirsin.
Ama seçmek istiyorum.
Düşün belki.
Hmm. Hmm. Peki ya bu? Aa, no. Hiç sevmedim.
Hmm, o zaman seçme.
O kalsın bir Pera.
Bu.
Evet evet, bu bir kalsın.
Bu ışıkımdan seçme çünkü şöyle oluyor.
Hmm.
<laughs> Böyle.
Tamam olsun, bir bakalım. Bir bakalım. Bak, süper oldu bu böyle, gördün mü?
O zaman böyle.
Tamam işte, içinde o var, dışında bu. Süper.
Bu. Anam baba.
Hmm.
Anne seçmeye de bilirsin.
No. Ama altına pantolon giydirmeyeceğiz mi Pera?
Yani burada pa- klasik pantolonlar var.
Bir dakika, bir bakalım.
Zo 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 zo.
Şu
Bu tozluk.
ben bu tozluk olayını seviyorum. Çok stylish sence?
Bilmem.
Ha, sevmiyor musun?
Bilmem dedim. Seviyorum.
Okey, tamam. Bir pantolonlara geçelim. Bakalım. Bu dizaynı da hiç anlamıyorum buradaki. Hiç hayal edemiyorum, biliyor musun?
Böyle yapışıyor.
Hiç anlamıyorum gerçekten.
Arkadaşlar ben Fenerbahçeliyim, Galatasaraylı mıyım bilmiyorum.
Hmm.
Hem, hem Fenerbahçe almışım hem Galatasaray almışım.
Bir de onlar mı var? Bu nasıl?
Bu bedava anneciğim. Ve çok böyle
Ee, kötü mü?
<laughs> çok açık oldu.
Açık olsun kızım, ne önemi var?
Belki bu.
Biraz öncekine açık derken bunun pantolonu yok.
Anne bu altı al şort bu.
Ha, şort mu? Okey. Bir de şunu deneyelim.
Pantolon bu.
Aa bak ama bu tozluğu şimdi şey yapalım. Bu pantolon süper cool oldu bunun altına. Tozluk fazla oldu.
Tozlu çıkartalım mı?
Çıkartalım lütfen tozluğu.
Tamam.
Yes. Ama ayakkabı ayakkabı şimdi.
Anne ayakkabı var.
Ama dur, başka ayakkabı alternatifleri yok mu?
Hayır anne, çok kötüler.
Bakabilir miyim?
Çok kötü gözüküyor. Bak istersen.
Tamam, bir bakalım. Bir bakalım.
Sadece iki tane. Bu ne? Çok kötü.
Tamam kızım, Converse bu işte. Onun altına olabilecek ayakkabı. Niye hiç ayakkabı falan almamışsın sen, hep bunları mı aldın?
Çok çok kötü gözüküyor.
Tamam, Converse işte, bunun altına en iyi ayakkabı.
İlk defa ayakkabı seçiyorsun.
Süper.
Bol gözüküyorlar ama bak böyle.
Hı?
Bol gözüküyorlar bence biraz.
<laughs> Biraz büyük geldi ayağına bu ayakkabılar. Niye öyle?
Bilmem. Bacaklarındandır.
Dur bakalım. Okey, devam edelim. <coughs> Şimdi ne yapıyoruz?
Evet. Hmm, aksesuar seç.
Gereksiz. Bu ne? Hmm, belki.
Anne gözüne geliyor. Allah. Bir dakika. Heh.
Hı. <laughs>
Roblox sandığımda.
No.
Bu böyle oluyor.
Aa, sevmedim. Bir dakika.
<sighs> Bu.
Hı.
<coughs> Şu.
Tamam, süper Pera, budur.
Anne ben buna yedi bin beş yüz Robux verdim.
Hangisine?
Kafadaki şeyi.
Mon Dieu. Umarım beni kandırıyorsundur.
Hayır gerçekten.
Gerçekten buna yedi bin beş yüz mü verdin?
Evet.
Her yerde kullanmanı tavsiye <laughs> ederim o zaman.
on on bin aldığımda.
Gerçekten mi?
Gerçekten. Aa, kirpiklerime bak. <laughs>
<laughs>
Gözlük. Anne şurada başka yüzler de var böyle.
Aa, bir dakika bakayım. Bir dakika. Az önce yaptığın hangisiydi?
Bu mu?
No no. İlk yaptığın. Yüz.
Bu.
Evet, bu çok güzel oldu Pera.
Dur. Bu annemin yüzü.
Anime yüzü. Evet evet, o kalsın.
Anneme. Anne sen anime seviyor musun ki?
Yani.
O zaman niye anime suratı takıyorsun?
Ama çok güzel oldu. Baksana. Yalnız biraz daha neşeli görünebilir mi?
Evet.
Bu şaşkın şaşkın bakmak yerine.
Anne neşelisi var mı bilmiyorum da.
Biraz neşe katalım.
Bu?
O güzel mi?
Bence güzel. Sence?
Sen karar ver.
Niye gözü yok bunun?
Kızım göz burada. Bak göz.
E ama kapanmış gözleri.
E gözü kapalı gülüyor. Bu pek gülmüyor. Bir dakika, ona başka kafa oluyor. Bir dakika.
Ee, bu rujlardan hiç hoşlanmıyorum.
Şu.
Ha, bu çok güzel.
<laughs>
Çok güzel, süper. İşte böyle bir çocuk gibi, genç, genç gibi, çocuk gibi.
Çocuk gibi.
Böyle kadınsı lookları sevmiyorum çocuklarda, hoşlanmıyorum. Evet, next.
Ve burada.
Tamam, buradan bir şeye gerek yok. Yeterince dolu.
Atkı?
Ee,
Yok.
yok, boş ver.
Thomas.
Omuza da bir şeye gerek yok. Üstündeki yedi bin beş yüz Robux'luk şey yeterince dikkat çekici zaten. Bunlara da gerek yok.
Ay.
Beyzbol sopası mı bu?
<laughs> Anne Piggy ben şunu aldığımda çıkmıştı.
Ha?
Bir dakika bunu.
Ha.
Arkadaşlar şu Piggy var ya, ben bunu aldığımda arkasındaki şey çıktı.
Tamam, hadi buradan beyzbol oynamaya gitsin.
Bu kadar mı?
Bu kadar.
Bitti. Arkadaşlar bay bay. Ay.